Teşekkür ederim. Yedi tane aldı. Yedi tane jorgiyi de atarsak tamamlıyoruz. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesene bereket. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Diyarbakır demiş. Diyarbakırlısın herhalde. Ben de Urfalıyım, memnun oldum. Arkadaşlar biz unutmaya çalışıyoruz Allah için. Şey yapmayın siz de ya. Vallahi hatırladıkça kötü oluyorum şu an. Bir şeylerle uğraşıyoruz, diyoruz ki kafamız dağılsın, yayın mayın açıyorum, temizlik yapıyorum. Bu yayını kapatsam sabahlara kadar ağlıyorum. Yalnız başıma kalırsam ağlıyorum arkadaşlar, üzülüyorum. Lütfen yani bunu şey olarak zannetmeyin. Dünya <laughs> şöyle böyle alakası yok. Yayını kapatsan çok kötü düşünüyorum ve ağlıyorum. Hani gözüme falan bakın ne halde. Yüzüme. Gözüm görüyor musunuz? Bir gözüme bakın, bir gözümün morluğuna bir bakın. Uyumamışım. Teşekkür ederim ya. Kesene bereket. Ee, bir dakika bakayım. Heh. Kimsem kimim. Teşekkür. Kesene bereket. Bakın. Uyumamışım. Gerçekten uyum, uyumamışım. Yani ağla ağla ağla. İnan psikoloji psikoloji kalmadı. Hele bakın halime bir bakın. Bir yüzüme bakar mısınız? Efektli hali böyle. Aylin teşekkür ederim canım benim. Kesene bereket ya. Çok sağ ol, yaşayan bilir. Sağ ol. Kesene bereket. Hediyeler için teşekkür ederim. Bakın. Gördün, efektli hali böyle. Düşünün artık. Efekti çeksem <laughs> gözlerimin altı mosmor. Bakın. Hı. Efektsiz halim. Görüyorsunuz değil mi? Göz altları. Halim yani bu şekilde. Şey olarak düşünmeyin yani. Ne yapayım arkadaşlar şimdi? Evde yalnız başımayım. Sürekli ağla ağla kendime bu sefer zarar vereceğim. Yani zaten aklı başında biri değilim. Vallahi aklı başında biri değilim. Bir bakmışsınız buradan kendimi atmışım aşağıya. Yaparım yapmam değil. Yani yalnız başıma diyorum kalmayayım ama mecbur eve de geliyorum. Orada herkes oturuyor. Orada yatamıyorum. Yer yok. Yatacak yer yok. Ne yapayım? Yeni gelenler hoş geldiniz hepiniz.
Kesene bereket. Kim? <laughs> Takip ettim seni. Yaşayan bir ölü. Ben de şu an yaşayan bir ölüyüm. Senin ismini, hakkını şu an ben veriyorum. Yaşıyorum ama bir ölü gibiyim yani. Ruhum ölmüş. Nefsa. Buradayım ama ruhum bir ölü yani. Teşekkür ederim. Vallahi. Arkadaşlar bu konuyu kapatalım mı lütfen? Yani bu konuyu kapatalım. Yası ben kalkıp burada yayın, siz de şey gibi oldunuz. O büyük avratlar olur ya. Ha ho ho hatka ho ho. Ha ho ya. Hoham böyle mi yani yas tutuluyor sizde? Bu şekilde herhalde yas tutuluyor. Evet, yaşayan bir ölü. Evet evet, çok yani gereksiz yorum yazan bir sürü insan var. Özellikle benim chatimde bunu yapıyorlar. Ben artık alıştım bu duruma, umurumda olmuyor. Öyle söyleyeyim de. Yeni gelenler için biraz şey olabiliyor. Yani ne yapacağım ben? Oturayım yayın açıp kendimi vurayım mı, parçalayayım mı? O zaman mı düşüneceksiniz yas tuttuğumu? Yani Allah'ın sevdiği kuluymuş ki Allah yanına almış. Keşke elimden bir şey gelse. Keşke elinizden bir şey gelse. Yok, yok yani. Ağlayarak ne getirebiliriz bebeği, ne de onu tekrar hayata döndürebiliriz. Yapabilir miyiz? Yapamayız yani. Hani ben burada da yayın açmasam benim zaten doğru düzgün bir arkadaşım yok. Oturup da dert yanayım. Oturayım da yanında ağlayayım, sızlayayım, içimi dökeyim diyebileceğim de kimse yok. Evde yalnız başıma kaldığım zaman, ağladığım zaman psikolojim bozuluyor. Bu sefer kendimi istemsizce genel olarak bütün her şeyi düşünüyorum. Modum düşüyor, moralim bozuluyor. Kendime zarar vermeyi bile düşünüyorum yani, anladınız mı? Ondan dolayı ya yedi yirmi dört gezeceğim, dolaşacağım, eve girmeyeceğim ya da eve girince bir şeylerle uğraşmam gerekiyor. Evde oturup düşündüğüm zaman Emine <laughs> aşkım. Ama yani şimdi ne yapayım? Bunlar da kalkmış diyor ki nasıl üzülmek, bu nasıl şey yapmak, yayın nasıl açabiliyorsun? Ama yapmazsam bunu evde yalnız kalsam da kendime zarar vereceğim belki. Yaşayan bir <laughs> teşekkür ederim. Ne yapayım siz söyleyin. Siz bana bir akıl verin. Ne yapayım?
Ben bu saatte erken yatmıyorum. Diyeceksiniz ki git oraya. E onlar erken uyuyorlar. Benim gibi sabahın üç dörtü dört saat üç dörte kadar ayakta değiller. E şimdi gitsem orada otursam cırt cırt telefon oynasam zaten bir odada klimanın olduğu yerde uyuyorlar. Benim telefonun sesiyle uyanacaklar. E eve geliyorum, evde yalnız başımayım. Evde kimi tutup getireceğim zorla yanıma? Kimi yani? Zorla tutup da getirebilir miyim bir insanı? Benle beraber gel otur illa diyemem ki. Gecenin ikisi mecbur yani. Ya burada yayın açacağım, kafamı dağıtmak için bir şeylerle uğraşacağım. Yani bunu yapacağım. Başka yapabileceğim ne var? Ben gelirim. Hadi git şimdi başlayacağım size de gelmenize daha. Ben gelirim. Nereye geliyorsunuz kardeş? E yok yani diyorsunuz ya böyle böyle bazen konuşuyorsunuz. Ben geleyim. Şahmeran gel bacım gel, başım üstüne gel. Sen gelebilirsin aşkım ama dediğim gibi yok yani arkadaşlar. Bunu şey olarak algılamayın. Ben yalnız başıma bir şeyleri yapıyorum. Yalnız başıma bu kadar şeyin yükün altına girmişim. Sizin bilmediğiniz çok şey var. Hayat size toz pembe görünebiliyor bazen. Benim açımdan öyle değil işte. Tamam mı? Burada ben gülüyorsam, burada ben bir şeyi anlatmıyorsam size, yansıtmıyorsam size, bu benim sıkıntımın, problemin, problemimin, derdimin olmadığı anlamına gelmiyor. Anladınız mı? Ben size delilli, ispatlı bir şekilde her şeyi de gösteririm, sunarım da ama gerek yok. Ne gerek var? Siz niye benim yani sürekli böyle kötü anlarımı bilin, kötü zamanlarımı bilin? Niye yani? Ne gerek var? Yani ne gerek var? Zaten hepinizin problemi, sıkıntısı var. Yani ben oturup da bunu anlatarak daha çok niye moralinizi bozayım ki?